Avrupa Birliği'nin Suriyeli muhaliflere silah ambargosunu kaldırma kararı Rusya'yı harekete geçirdi. Moskova yönetimi Suriye'ye S-300 füzeleri göndereceğini açıkladı. Rusya Dışişleri Bakan Yardımcısı bu füze savunma sistemlerinin Suriye'ye bir dış müdahaleye karşı caydırıcı ve istikrar faktörü olacağını söyledi.
Предложить всем присутствующим.
Подобного рода шаги
Biz bu tür adımların bazı deli fişekleri bu çatışmayı dış güçlerin katılımıyla uluslararası boyuta taşıyabilecek senaryoları değerlendirmekten alıkoyacağına inanıyoruz.
во многом сдерживают некоторые горячие головы от возможности придания этому конфликту, от рассмотрения сценария, когда конфликту может быть придан международный характер.
Rusya, Avrupa Birliği'nin Suriyeli muhaliflere silah ambargosunu kaldırmasını hayal kırıklığı olarak nitelendirdi. İsrail Savunma Bakanı ise Rus füze savunma sistemlerinin henüz yola çıkmadığını söyledi.
בשלב הזה אינני יכול להעיד.
Henüz yola çıkmadıklarını söyleyebilirim. Çıkmayacaklarını umuyorum ama eğer, Tanrı korusun, Suriye'ye ulaşırlarsa biz ne yapacağımızı biliyoruz.
חלילה לסוריה, נדע מה לעשות.
Moskova yönetimi eski anlaşmaları gerekçe göstererek Esad rejimine silah satmaya devam ediyor. Rus yapımı S-300 uzun menzilli hava savunma sistemi füzeleri aynı anda 100 hedefi izleyebiliyor.